Dünya üzerinde pek çok şaşırtıcı ve gizemli keşif bulunmakta. Bu keşiflerin bazıları bir şekilde açıklanabilse de bazıları araştırmacıların kafasını oldukça fazla karıştırmış. İşte tarih boyunca bir yerlerde gizli olan şaşırtıcı nesneler ve garip olayların keşifleri. bin dokuz yüz on iki yılında İtalya'da keşfedilen bu kitabın bin dört yüzlü yıllara dayandığı bilinmekte. Ancak işin ilginç tarafı bin dokuz yüz on iki yılında keşfedilen bu kitabın hangi dilde yazıldığı ve içinde ne anlatmak istediği hala çözülememiştir. Araştırmacılara ve dil bilimcilerine göre bu kitap bitkileri tanıtmakta. Aslında kitaptaki bitki resimlerinden de bunu anlamak mümkün. Ama işin tuhaf tarafı kitapta resmedilen bitkilerin hiçbiri dünya üzerinde bulunan türlerle uyuşmamakta. Wilfrid Voynich'e ait olduğu düşünülen bu kitap üzerindeki araştırmalar hala devam etmekte. Mısır'ın açıklarında ortaya çıkarılan bu antik kent dalgıçların çalışması sonucu bulunmuştur. Suyun altında bulunan eserler yüzlerce yıl önce suyun altında kalmış Heraklion antik kentinin kalıntılarıydı. Bu kentin kaybolmasının üzerinden bin iki yüz yıl geçmesine rağmen kent geçtiğimiz yıllarda Abukir kentinin yakınlarında bulunmuştur. Dalgıçların yaptığı çalışmalar sonucunda oldukça önemli eserlere ulaşıldı. Firavun ve kraliçe eserlerinin yanı sıra pek çok tanrıça heykeli ve altınla dolu hazineler de bulunmuştur. Bağdat'ta arkeologlar tarafından bulunan bu vazolar ilk bakışta normal olarak karşılandı. Ancak bu vazoların içleri açıldığında iki bin yıl öncesine dayandığı düşünülen elektrik bataryaları herkesi şok etmişti. Arkeologlara göre bu bataryalar tarihte yapılmış ilk piller. Bağdat'ta bulunan bu iki bin yıllık elektrik bataryaları o dönemde pek çok araştırmacıyı şaşkına çevirmişti. Ancak o dönemde Mezopotamya'da yaşayan insanların pile neden ihtiyaç duyduğu anlamlandırılamadı ve bu sebeple de bu bataryalar gizemli olarak kabul edilmiştir. Çin'in Guangdong bölgesinde bir inşaat kazısında ortaya çıkan dinozor yumurta fosilleri pek çok insanın dikkatini çekmişti. Çünkü tek bir kazı alanında kırk üç dinozor yumurtası çıkması bölgedeki herkesi şaşkına çevirdi. Bu dinozor yumurta fosillerinin çok iyi korunmuş olması da oldukça garipti. Yaklaşık seksen dokuz milyon yıl önce yaşamış gagalı dinozorlarına ait olduğu düşünülen bu yumurtalar şehirde bulunan ilk yumurtalar değil. Ancak son yirmi yıldır Guangdong bölgesinde on yedi bine yakın dinozor yumurta fosili ortaya çıkmış durumda. Yani bu şehir dinozor yumurta fosilleriyle ünlenmiş diyebiliriz.
Buenos Aires'te bulunan bu kalıntı üzerinde araştırmacılar bir süre araştırma gerçekleştirdi. Yapılan araştırmalara göre bulunan bu kalıntı Glyptodon türünün bir yumurtasına ait. Arkeologlar bu fosilin en az on bin yıllık olduğunu belirtiyor. Bilinene göre Glyptodonların zırhları oldukça sert ve yaklaşık bir tona kadar kalınlıktaydı. Günümüzdeki kaplumbağalara benzetilen bu canlıların milyonlarca yıl önce Güney Amerika'da yaşadığı bilinmekte. Glyptodonların otçul olduğu ve nehir kenarlarında yaşadığı yapılan araştırmalara göre netlik kazanmış durumda. Pumapunku, Bolivya'nın batısında bulunan Tiwanaku bölgesinin yakınındaki anıt ve tapınakların genel adıdır. İnka inanışına göre Pumapunku, Tanrı'nın kurduğu bir şehirdir ve ilk insanlar bu şehirde yaşamıştır. Pumapunku şehri pek çok hikayeye ev sahipliği yapar ve açıklanamayan bazı olayları barındırır. Bu gizemli olaylardan birisi bu şehirde dört yüz bin kişinin yaşamış olması ve hiçbir iz bırakmadan kaybolması olayıdır. Ayrıca yapıları oluşturan taşların simetrik derecede düzgün kesilmesi de araştırmacıları bir hayli şaşırtmıştır. Pumapunku'da buna benzer pek çok şaşırtıcı gizemli eşya bulunmaktadır. Araştırmacıların bazıları Pumapunku'da o yıllara göre açıklanamayan bazı eşyaların bulunduğunu söylemekte. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.